Selam millet, Dedeli Oyunlar kanalında tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda Blizzard'ın henüz çıkarmadığı beta aşamasında olan moba tarzı bir oyunu inceleyeceğiz. Heroes of Storm. Diğer moba tarzı oyunlarla benzer bir oyun bu da. İşte tarzı örnek vermek gerekirse ilk örneği Dota, daha sonraki Dota 2 oyunu, League of Legends, Heroes of Newerth. Heroes of Storm da böyle bir oyun. Bu oyundaki şampiyonlar Blizzard'ın diğer oyunundaki karakterleri. Yani üzerine gelince görüyoruz. World of Warcraft karakterleri var. Diablo oyunundan karakterler var. StarCraft oyunundan karakterler var. Bu oyunun karakterleri, şampiyonlarıyla oynuyoruz. Şampiyonları oyun içi parayla, yani oyun içinde kazandığımız quest yaparak, daily questleri yaparak, değişik şekillerde kazandığımız gold'la alabiliyoruz ya da parayla satıyorlar. Bu gold çok fazla gelmiyor ama bu oyunu oynamayı düşünen bir insan zamanla o gold'u biriktirecektir. Diğer bütün moba tarzı oyunlarda olduğu gibi bakın üzerinde şu işaret olan rastgele belli sürelerde bir oynanabilir olan karakterler var. Ben de Diablo oyununun son expansion'ını satın aldığım için önceden bu karakter geldi, Demon Hunter. İlk biriktirdiğim 2000 gold'la da Jim Raynor'ı satın aldım. Ben Jim Raynor'la oynayayım bir. Çok fazla karakter bilmiyorum zaten şu anda. Oyunun diğer moba tarzı oyunlardan çok büyük farkları var aslında. Yani bu yüzden bu oyunu böyle oynamayı, size anlatmayı tercih ettim. Genel olarak çünkü bütün moba tarzı oyunlarda belli koridorlar var. O koridorlarda düşman karakterleriyle ve minionlarla, oyunun yönettiği güçsüz yaratıklarla karşılaşıyoruz. Yaratıkların son vuruşunu yapınca o yaratıklardan para kazanıyoruz. İşte o yaratıkları öldürerek ya da düşmanları öldürerek karakterimiz level atlıyor oyunun içinde. Bu oyunda karakterimiz level atlamıyor. Takımımız level atlıyor. Kaç kişi olursak olalım yaptığımız başarılı hamlelerle bütün takım birden level atlıyor. Gold yok oyunun içinde. Oynadığımız oyun içerisinde herhangi bir şekilde eşya da satın almıyoruz. Sadece karakterlerimizin özellikleri sabit değil. Her özelliği birden fazla yeni özellikler kazanabiliyor. Bu sayede karakterler birbirinden farklı oluyor. Evet, 5 kişiyiz. Çıktık. Bize böyle bir harita verdi.
Have you readied yourself?
Birlikte haritayı göreceğiz. Hatırlayacağım ben de haritadaki görevimizin ne olduğunu. Oyunda karakterlerimizin bineği var. Şurada Z tuşuna basarak binekten inebiliyoruz. Ve tekrar bineğe binebiliyoruz. Bineğe binmek için tabii bir bekleme süremiz var. Evet. Hızlı bir şekilde tekrar bineğe biniyor. 3 özelliğimiz de açık geliyor. Ulti dediğimiz en güçlü özelliğimiz haricinde. Mesela oyunun başında bize verdiği şeyler. E özelliğimiz ekstra %50 hit point doldurur. Her 6 düşman minion'ı öldürdüğümüzde ya da heroes'u öldürdüğümüzde kalıcı atak bonusu alırız. Düşman yaratıklarını öldürdükçe üzerimizde bir şey birikir diyor. 15 birik, maksimum 50 birikir. 15 biriktiğinde haritadaki tarafsız yaratıkları daha kolay öldürebilir. Direkt ele geçirme şansımız var.
Bıraktığımız yeri görünür yapacak bir tane drone oluşturur diyor. Hepsi bunlar ability'lerimizi güçlendiriyor. Ben basic hasarımı artıran özelliği alayım. Evet. First Blood'ı aldık. Evet, hatırladım. Bu oyunda yaratıkları, düşmanları öldürdüğümüz zaman bu almış olduğumuz şeyler elimizde oluşuyordu. Onu da hemen göstereyim. Bu haritanın özelliği onları haritada buraya ya da şu alta bırakarak belli bir sayıya ulaşmaya çalışıyoruz. O sayıya ulaştığımız zaman haritanın bir özelliğini aktif edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Diablo yanımızda. StarCraft'tan Zeratul yanımızda. StarCraft ve Blizzard fanatikleri için bu oyun ayrıca zevkli. Ben çoğu Blizzard oyununu oynadığım için gerçekten şu anda bu karakterleri görmek çok hoşuma gidiyor. Aynı ortamda birbirimizle savaşıyor olmamız. Evet. Tabii her hero'nun kendine göre değişik özellikleri var. Benim şu anda kullandığım karakter Jim Raynor. Q'su var, Penetrating Round diye belli bir hasar veriyor. Şu ability'nin göründüğü yönde. Şöyle ok yönünde bütün herkese hasar veriyor. İkinci özelliğim herkese %25 attack speed veriyor. Daha doğrusu bana veriyor. Yakınımdaki dostlarım da bunun yarısını alıyorlarmış. Adrenaline Rush ise hit point'im %50'ye düştüğü zaman otomatik olarak aktif oluyor ve hit point'imi doldurmaya başlıyor. Bakın takımımız 4. level oldu. Bir talent daha seçme hakkı verdi. Her 10 saniyede bir basic atağın %50 ekstra hasar vurur. Basic atağın yani sağ kliğim %15 canımı doldurur. Penetrating Shot düşmana çarparsa 4 saniye süresi azalır. Tekrar kullanma süresi ve Adrenaline Rush'ın 45 saniye süresini 35 saniyeye düşürüyor. Ben Vampiric alayım. Yani basic ataklarım hit point'imi doldursun.
Whatever's clever.
Evet, adamı yine koridordan ittik. Şunları da bırakalım çünkü bu biriktirdiğimiz şeyleri eğer ölürsek tamamen kaybediyoruz. Kendimize ait olan üslerde şöyle sanırsam adı Moonwell'dir yine. Moonwell'ler var. Onlar bizim enerjimizi dolduruyor. Bakın görev itibariyle toplamamız gereken şeylerin sayısı da 50'de 41 olmuş. Evet, bütün moba tarzı oyunlarda yine olduğu gibi eğer kendi minyonlarımız yoksa kule bize hedef alıyor. Bu arada özelliklerimizi kuleye de kullanabiliyoruz. Evet, arkadaşımız yine kendini bize feda etti.
Well fought.
<laughs> Kendini bizim kucağımıza attı. Q ability'mizin vurduğu düşmanlar 3 saniye %20 yavaşlar. Attack speed, atak hızı özelliğimizi kullandığımız zaman yürüme hızı da kazanırız. Adrenaline Rush açıldığı zaman, yani hit point'imiz %30'un altına düştüğü zaman, bizi iyileştiren özellik açıldığı zaman hareketsiz kalmaktan, stun'dan, silence'dan, bütün geri kalan kötü düşman özelliklerinden kurtuluruz. Ben burada düşmanı yavaşlatan özelliği seçeyim. Q zaten güzel bir ability'miz. Bir de düşmanı yavaşlatırsak ilaç olur. Şu anda mal gibi kuleden hasar yiyorum. Neredeyse kendimi öldürecektim. Gördüğünüz gibi Adrenaline Rush'ı aktif ettim. Ama bu kule beni çok sevdi. Bakın oyunun başında verdiğimiz Seasoned Marksman. Yanımızda yaratık öldükçe her 6 yaratıkta bir artı hasar alırız özelliği sayesinde şu ana kadar 16 ekstra hasarımız olmuş. Aman Allah'ım. Korkuyorum. Evet, kaçmayı başardık.
Your wounds are healed. Head to the healing fountain.
Neyse, üzerimizdeki birikmiş 11 tane harita eşyamızı gidip bırakalım.
Bu arada 10. seviye olduk. Ve ulti diyeceğimiz en büyük özelliğimizi kazandık. Bakalım neymiş? Hyperion. StarCraft'taki Jim Raynor'ın gemisi. 85 hasar verir. 4 düşmana vurur. Yamato atar. Binalara 1020 vurur. Diğeri Raynor'ın Raider'ları.
Let us capture this mercenary.
2 tane gizlenmiş Banshee çağırır. Her Banshee 56 damage vurur saniyede 22 saniye boyunca. Banshee'leri seçelim bakalım.
Your wounds are deep. Head to the healing fountain quickly.
Evet, bir şekilde hayatta kaldık. Anlamadım nasıl. Ha, Banshee'lerimizi gönderdiğimiz için Banshee'lerimiz düşman şampiyonunu dövmüş. Ultimiz biz gözümüz <laughs> kapattığımız halde yine de iş yapmış. Artık burada kaçmayayım. Bu kuleyi yok edeyim. Evet, yine pasifimiz <laughs> çalıştı. Hayatımızı kurtardı. Evet, Witch Doctor'ın ultisi dandikmiş.
If you are injured, head to a healing fountain while you can.
Çok kolay öldürdük. Ah, ıskaladım ama Witch Doctor'ın bu yerden yaratık çıkardığı özelliği çok güzelmiş. Bizi kilitliyor özellik sayesinde. Etrafımızı sarıyor yaratıklar. Evet, Banshee'lerimizi çağırdık yine ultimizi kullanıp. Evet, galiba düşmanın ana base'ine kadar girdik. Evet, son binası.
Yine görev eşyaları için bizi çağırıyor. Bizim takımımız bu arada düşmana karşı ezici bir üstünlük aldı. Biz 15. levelken düşman 11. level.
Sounds like a plan. We got this. Right between the eyes. Time to man up.
Bizim ultimiz bizimle gelmiyormuş. Geliyor muymuş? Gelmiyormuş. Ha, tekrar ultiye basarak onu yönlendirebiliyoruz.
All day long.
Yeterince hızlı değiliz. Yakalayamadık adamı.
Time to man up.
Bakalım şu ana kadar 32 hasar almışız. Atak hasarımız 247. Ha, gayet kayda değer bir bonus.
All day long.
Seçilebilir bir güzel bir özellikmiş gerçekten. Üzerimizdeki kötü efektlerin durma süresini azaltabiliyoruz. Penetrating Shot'ımız bir de stun özelliği kazanıyor. Her vurduğu hedefe arka arkaya %10 fazla hasar vuruyor. Yavaşlamış, durmuş, stunlanmış targetlara Q'muz daha fazla vuruyor. Bunu alalım. Ayrıca özelliklere verdiğimiz bonuslar üzerine geldiğimizde görünüyor. Bu arada tabii düşmanımız da boş durmamış. Onlar da ortadan bizim üstümüze doğru giriyor.
Keep up the pressure. Right on.
Beni umursamadılar. Üstlerine kadar girdim. Ama tabii üstte <laughs> gördüğünüz üzere hasar vermek o kadar da kolay değil.
You can count on me. Raiders roll.
Evet, birini de avladık. Ama enerjilerimiz çok kötü durumda. Birini de avladık.
My condolences. Whatever's
Evet, bu oyunu belli ki kazandık. Evet arkadaşlar. Bence oyun denenmeye değer bir oyun. Beta key'i bir şekilde eğer size geldiyse oyuna bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü benzer tarzdaki diğer moba oyunlarına göre gerçekten farklı bir oyun. Özellikle Blizzard oyunlarını oynadıysanız, Blizzard oyunlarını seven birisiyseniz kesinlikle denemeniz lazım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.